Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Fatih'le birlikte Brock vs atacağız. En iyi Brock kim oynuyor? Ona bakacağız. Seni ben bir atıyorum, geri alırım.
Tamam, hemen oluştu bölümü al.
Hangi şeyde oynayak? Ödül avı.
Ödül avı. Evet, ödül avı oynuyor.
Ödül avı yılan çayırı.
Tamam, aç bir tane.
Davet ettim seni.
Telefon kapandı. Kabul ettim. Kabul ettim.
Tamam. Brock vs. Ha, Piper pardon.
Piper mı Brock? Yok, Brock olsun ya. Piper. Brock daha güçlü Piper'da.
Tamam Piper. Ay Brock.
Adı ne?
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün akşam saat 8'de canlı yayın açıyorum.
Ben gelemiyorum.
Fatih maalesef ki gelemiyor. Bir saat canlı yayında kasacağız Brawl Stars'ta. Ve canlı yayının sonunda bu hesabı bir arkadaşımıza hediye edeceğim.
Bunu.
Kime çıkarsa çıksın.
Oğlum bunu niye açtın? Ortadakini alma ha.
Arkadaşlar biraz sessiz kalabilirim. Çünkü VS atıyoruz.
Ben hani bir tane videoda olduydu ya. Adamlar hiçbirini bulamadıydı. Tüm haritaya dolaştılardı da.
Hı hı.
Onun gibi olmasın. Her yere dolaşıp birbirimizi bulamıyor.
Ortaya gelsene ortaya.
Ortadayım ben, sen gel artık. Salladım bir tane. Vurdu. Tuttu. Gel gel gel. Yanına doğru geliyorum, kaçma.
Lan! Boşa attım.
Hadi.
Öldüm. Hadi be.
Oğlum sen beni Brock. Sen Brock'ta benim kadar iyi oynayamazsın ki.
Sen farklı aksesuar seçmişsin.
Oğlum ben bilmiyorum ki. Hayır da. Sen onu atarken ben tutarım ben.
Anlamıyorum, sesin çok az geliyor.
Ha tamam, boş ver. Önemli değil. Lan benim tüm düğmelerim o kadar büyük ki. Hadi bak. Şimdi sen de yemedin mi? Hadi.
Bu sefer feci saklandım.
Ama yeneceğim zaten. Her türlü belli. Çıkmıyorsan. Hadi oğlum lan, niye saklanmıyor? Çık. Orada mıydın?
Tekrar tekrar. Ben yanlış haritayı seçmişim.
Ben
İkincisi yanlış aksesuar seçmişim.
Bu sefer ayvayı yedirttim sana ha. Bunda değil. Bunda da değil.
İşte çok. Vallahi seni yenerim artık. Ben Brock'ta süperim. Oğlum bana elektrik çarptı.
Arkadaşlar.
Oğlum var ya.
Dur dur. Fatih.
Zaten ne?
Fatih. Burada Brock vs atıyor.
Ne?
Savaş topu ama topu atmıyor kalemize.
Tamam. Da.
Hazır ver.
Oğlum ama bu yazmışsın. Lan başarısı ora. Ben biliyorum orayı.
Fatih dur dur bekle bir dakika dur, arkadaşlar da görsün. Lan bir dakika dur, kapışmayacak. Arkadaşlar önceki bug videomda göstermiştim. Bu efsane bir bug.
Bak sakın ha vurma. Vurma. Tükürürüm ağzına. Oğlum hayır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yerlerde böyle gezebiliyoruz.
Ha. Hayvan mı Tamam. Hayvan mı?
Çok güzel bu bug.
Vuracağım ağzına gel.
Ana.
Dur.
Ah, tutturdum.
Tamam. Seni bitirdim.
Topu atmıyor. Sen şurada doğacaksın, onu biliyorum da. Hop hop hop. Ve hana. Geber. Bay bay.
Oğlum aklını gemiriyorum oğlum. Ben sana daha çok ateş ettim. Yanlış şeyleri.
Hop hop hop. Iska. Iska geçer hepsi. Vurdum buraya. Çaş. Ah, ben öldüm bu sefer.
Gel.
Arkadaşlar burada kapışma olmaz biliyoruz ama son berabere kaldığımızda topla şey yapacak. Yani öyle gol atmaya çalışacağız. O yüzden şimdilik öldürüyoruz birbirimizi.
Tamam. Tam.
Ama top ellemiyoruz.
Neredesin? Oba.
Vuracağım ya, biliyor musun?
Oo bir film mermi almışsın. Şaka.
Çat! Vurdum.
Yapıyor bir de ya.
Tekte. Şurada doğdu.
Ben seni tekleyeceğim şimdi gel.
Hadi bakayım gel gel ça ça ça.
Oğlum.
Böyle keklerler anam. Keklik gibi avlarım seni.
Sen bekle ben yanlış mermi seçtiğim için oluyor bunlar var ya, bir de doğruyu seçti. Diğer ev gel lan diğer ev.
Lan öleceğim. Hop. Allah boşa gitti.
Boşuna bir gücüm var yani, bir gücüm.
Ama son harcıyorum. Son. Aa, Burak kalmamış hiç.
Allah. Daha top almıyoruz ha. Okur.
Yok.
Bekle bekle, dur dur, yanına geç. Geç buraya. Geç karşıya vurmadan. Geç karşıya. Bekle. Şimdi başladı gol atmalar.
Hop oğlum atlasana topu. Yamuk yapma.
Aa, öldüm. Hadi.
Bomba.
Çat.
Hadi.
Ah be. Tamam, tekrar oynuyoruz. Burası biraz saçmaydı arkadaşlar. Şimdi asıl şeye gelelim. Kapışmaya. Ödül avı.
Ne tükürdüm ağzına.
Ödül avı mor cennet.
Bura nasıl ya?
Ve Brock'la.
Yok mu? Tamam gel. Hadi abi hazır ver.
Bu sefer seni öldürdüm. Bu sefer bitti.
Kesin kes.
Bu sefer seni şimdi gebertmeyeyim.
2-0. Kayıt mı? Kayıt mı yaptın?
Ortadaki yıldızı almak yok.
Sen onu ben hiç almadım ki. Oba. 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 Oba.
Oyun kastı, oyun kastı. Ay pardon. Aldım yani.
Sayılmaz. O biri sayılmaz.
Tamam tamam.
Oraya
Allah.
Gebe.
Öldüm be.
Ne oldu lan? Yeneceğim oğlum seni her türlü. Burası. Senin orada hile yapmasaydı benim videomda hile yaptı oğlum. Hangisini seçtin? Hangi aksesuar seçtin? 4 mermi sıkmalıyım mı?
Evet, 4 mermiyi seçtim ben de. Ölmek üzereyim. Ah be, yine öldüm. Şimdi ayvayı yedirttim sana.
Sen var. Kesin kesin.
Tek atacağım sana oğlum, iyi izle. Yine nereye saklandım?
Saklamadım oğlum, açık alanda duruyor.
Aa, vuramadım, aksesuar boşa gitti. Yiyorsa gel lan, adamsan gel.
Tamam oğlum.
44 43. Geber.
Nasıl? Oğlum ben sana sıktım ilk mermiyi. 5 tane nasıl? Bir tane aldığın için. Sağdan mı soldan mı?
Efendim?
Sağdan mı soldan mı? Geber. Ne oldu lan? Geberme var diyorsun.
Tam yanıma düştü.
Ça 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 ça.
Allah Allah.
Tutamadım mı? 16, 15, 14.
Bunu tut.
Son mermiler. Ha! Hiçbirimi tutmadı lan.
Allah.
Geber.
Allah. Ben yanıyorum hala. Sen bir mermi fazladan aldığın için.
5, 4, 3, 2. Ah!
Ben yendim. Berabere yapsa bile ben yendim. Çünkü sen ortadan bir tane almıştın.
Son maçı da Piper'la yapıyoruz ve videoyu bitiriyoruz Piper'la.
Piper'la.
Fatih son maç.
Bu zor.
Piper seçiyoruz bu sefer. Piper.
Bekle bekle ben bir şey biliyorum. Ben bir bekle. Bir dakika bekle.
Tamam ben hazırım vallahi Piper'ı.
Hadi. Hazır verdin tamam mı? Sakın ha bozma hazırı.
Lan buz mu yaptı?
Piper'la karıştırdım.
Hangi aksesuar var?
4 mermi.
Ana atlamayacaktık buradan. Pardon yine aldım ben. 0-0 şu an.
Piper aslında Brock'tan güçsüz değil mi?
Ça. Olmadım ki.
Ya.
Hop ıska geçti. Ana. Geber.
Aa, geberdi.
Öldü.
Hey.
Bu sefer seni öldürmezsem. Hadi yiyorsa gel.
Sen ya oğlum ben gelmeyeceğim oraya.
Adamsan gelirsin.
Sen adam zannediyorsun. Aaa ne oldu la? Öleceğim mi? Korkma. Yakında olur. Gel. Gel.
Sen gel.
Sen gel oğlum bak. Oraya saklandın bana. Oba.
Usta.
Beni gördün mü? Gel buraya. Gel gel gel. Tut şunu. Şunu da tut.
Ha Allah.
Oğlum yıldız gücüm çabuk var.
Sen gel lan yiyorsa şimdi.
Tamam geliyorum. Piper'ın ultisi de doldu. Öldüremeden kaçarım. Hadi sağda mısın solda mı? Bir karar ver orada burada.
Sol.
Oran mı? Tuttuğun yer mi? Boş taraf. O.
Ha.
Nazar bunu kardeş. Al bakalım. Al bakalım.
Bu sefer seni öldürdüm oğlum.
Hayır asla. Oo. Yarın hangi aktif ya?
Allahu Ekber.
Allah. Aktif olsun. Hava olsun hava hava. Havada olsun hava.
Ya 5 saniye bitti. Ya. Ha.
Oba oba. Tek mermilik canım kaldı. Sıkarsan ölürüm. Sıkarsan ölürüm.
5 4. Ah be, ah be.
Aha tam
Tekrar tekrar.
6-0.
<laughs>
6-0 oğlum.
Bu sefer yeneceğim lan. 2-2 mi? Kaç kaç? 1-1.
Hazır versen.
Bekle dur.
3-1, 3-0.
3-0 mı? 2-0, yalan söyleme.
3-0 lan, bir tane şey oynadık, bir tane orman. Hadi hazır ver. Verdin mi?
Dur dur. Bekle.
Hadi.
Bekle, şimdi veriyorum savaş. Sen bug mu yapacaksın?
Hazır ver.
Ya bu Brock'la. İyi mi? Brock'la.
Piper değil mi?
Bekle. Veriyorum.
Brock mu Piper mı?
Verdim.
Brock mu Piper mı?
Brock.
Lan bu yap. Oğlum.
He.
Dostluk maçı mı?
He?
Bir de dostluk mu? Oğlum ya niye şey yaptın ki harita?
<laughs>
Kutu alması yok, kutu alması yok, kutu alması.
Tamam. Zaten benim işim. Arkadaşlar hatırlıyorsanız Fatih'in kendi videosunda Fatih burada Shelly ile öldürmüştüm.
Seriyi seçmedin umarım.
Ne?
Seriyi seçmeyeceğim.
Yo. Sniper seçiyorduk. Ben Bo seçtim vallahi.
Bu mu?
Evet.
Hani burası lan?
Lan sniper anlamında Brock ya. Brock'un ne olduğunu bilmiyor musun?
Tamam. Hadi ortaya gel, bekliyorum ben seni.
Geldim.
Ortada yoksun.
Ortada büyük taşların arkasındayım.
Tamam, daha neler. Gel ortaya geç.
Geliyorum.
Yoksa ben alan daralana çek çıkmaz da. Tamam.
Şaka yaptım lan. Sol alttayım da şimdi yukarıya doğru çıkıyorum. Ortaya geliyorum.
Bir tane kutu gördün mü?
Sessiz ol.
Geldim. Çalıdayım.
Ben de tarzayım.
Ne taraf?
Gördün mü?
Hayır. Şimdi
Geldim. Geldim.
çıkıyorum ben de.
Hayır hayır, bekle bekle, seni bulacağım, az kaldı. Ortaya dolaşıyor.
Çok az kaldı seni bulmama. Bekle, çok az kaldı. Ortaya çıktım lan, bulamadım.
Ben yukarıdayım.
Hadi çık.
Senin olduğunun tam yukarısındaki şu düz şey var ya. Oradayım. Yukarıda.
Az önce geçtiğin yerde.
Evet, az önce geçtiğin yerdeyim ben.
Oğlum ben oraları dolaştım, seni nasıl bulamadım?
Ya vallahi orada.
He.
Bir çık. Yok bakıyor. Lan çık lan, ben de oyun buldum. Shelly'yi almış bir de.
Kafanı karıştırmak için aldım. Ha. Hay vay yedim ben yine.
Oğlum ben seni niye kutuya sıkıyorum bro? Sıkma bro.
Hop fake'imi de atarım böyle. Çat.
Sen var ya, Shelly'yi niye alıyorsun oğlum? Bana niye?
Canı fazla sadece o yüzden.
Ha.
Has.
Tükürürüm abi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı.
Hadi bye.
Farklı bir
Hepsini bakıyorum. Hepsini.
arkadaşımızı almak istiyorsanız diyorum. Videodan da bu kadar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya 5 like gelmezse bir daha Brawl Stars videosu çekmeyeceğim. Çünkü beni zorluyorsunuz.
Bay bay.
Bay bay.